Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bang Bang Rabbit videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, Bang Bang Rabbit'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Bang Bang Rabbit videosunda, bölümünde burada 28. aşamada kalmıştım. Ama biraz ekipmanlarımı güçlendirdikten, yeni büyülü taşları vesaire yükselttikten sonra bunu fullledim mesela. 8, 9. 58. seviyede, 10. taş 34. seviyede 225'e kadar gidiyor. Yeni pasifler vesaire de açıldı hatta. Bunları da yükseltmeye devam edeceğiz. Macera kısmında 11. bölüme kadar gelmeyi başardım. Çok zor da olsa gelmeyi başardım. Yeni bir taktik keşfettim. O yüzden yeni bir sisteme geçiyoruz. Mesela ben bu bölümde takıldım mesela. Sıradaki bölümde mesela 13. bölüme mi geldim? Önceki bölümleri böyle hızlı bir şekilde geçeceğim vesaire. Birazdan nasıl yapacağımızı göstereceğim zaten. Burada kalmıştık en son. Geçen bölümün sonlarında demiştim ki elmas biriktirip 10 tane premium sandık açacağım demiştim. Şöyle bir olay oldu. Adventure kısmında burada özel bir etkinlik var. Aylık etkinlik. Eğer 600 puan yaparsanız gördüğünüz gibi 20 tane Platinum sandık anahtarı geliyor. Şu anda o 20 Platinum sandık anahtarı var. Üstüne de 2700'den fazla elmasım var. Yani 30 tane sandık açacağız şimdi sizlerle beraber. Hemen sandıkları açmaya başlayalım tek tek. 50 zırh parçası geldi. Bakalım neler çıkacak. İnşallah efsane ve ekipman gelir. Mor yüzük. Yeşil kolye. Tamam, mor çekiç. Mor kolye. Görev de tamamlıyoruz aynı zamanda. Yine mor yüzük. Yeşil kolye. Yeşil asa. Mavi bot. Mavi yüzük. 50 parça çekiç. Mavi kolye. Mor yüzük. Hadi inşallah bir tane efsanevi çıkar ya. Mavi kolye. Yeşil kolye yine. Tamam, mor aksesuar geldi. Mavi parça geldi. Mavi kask. Yeşil kolye. Son olarak da yine mavi kolye geldi. Ben yanlışlıkla bir tane açtığımda, yanlışlıkla diyorum ama yanlışlıkla ejderha kaskı çıktı. 1,5 milyon defansı var kendisi. Daha bir seviye 1,5 milyon defansı var. Bayağı iyi. Zaten bunun çıkması sayesinde biz 11. bölüme kadar geldim. Yani 11. bölüme kadar ilerlemeyi başardım. Onun sayesinde tamamen. Şimdi de onlu açalım bakalım. Bakalım ne çıkacak onludan.
Evet. Maalesef efsane bir ekipman çıkmadı. Yine parçalar, marçalar vesaire çıktı. Bunların çoğunu altına dönüştürür. Altında da büyülü taşlarımızı vesaire geliştirir. Onları upgrade ederiz. Yapacak bir şey yok. Açıkçası ben bayağı bir hype'lanmıştım, heyecanlanmıştım. Kesin en kötü bir tane efsanevi ekipman çıkar falan diye ama olmadı maalesef. Şimdi yeni taktiği sizlerle beraber uygulamak istiyorum. Seviyeye girelim mesela. Seviyeye hemen bir girelim. Şimdi burada 3 tane seçeneğimiz var. Otomatik savaş, otomatik buff'ları seçme, %20 daha çok altın alma. Aşağıdakini seçersiniz. Üçünü yani hepsini aynı anda alıyorsunuz. Aynı zamanda savaş 3 kat daha hızlı geçiyor. Ben de reklam geçme kuponu olduğundan ötürü direkt olarak bastığımda bu özelliğe sahip olacağım. Bakın ne kadar hızlı oyun. Ama yapay zeka buff'ları seçmek konusunda biraz kötü olduğu için buff'ları kendim seçeceğim. Burada ekstra saldırı şansını seç. Saldırı hasarı seçtim. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer böyle istersem hızlı bir şekilde seviyeleri geçmesini sağlayabiliyorum. Aynen bu şekilde yapacağım. Eski bölümleri bu şekilde geçeceğim. Ekstra da bir şeyler yapmaya çalışırız işte. Yeni ekipmanlar vesaire olursa kullanırız falan. Yani bu taktiği keşfetmem aşırı derecede iyi oldu. İşimi bayağı bir kolaylaştırdı açıkçası. Dodge'ladıktan sonra ekstra hasarı seçtim buradan. İşte saldırı veya cam vesaire seçenekleri otomatik yapsın. Önemli değil. Ekstra hasarı seçtim buradan. Ekstra hasarı da seçtiğimiz için combo olarak yukarıdan şurikenler, dartların düşme pasifini açtım. Yine seviye atladık. 30 saniyede bir 1.76 milyon can doldurmayı seçtim buradan. Böyle biraz daha ilerlesin, sonra videoyu durduracağım. Seviyenin sonlarında tekrar videoyu devam ettirip bizzat otomatik olarak geçtiğine şahit olmanızı istiyorum. Oradan da sıradaki bölüme geçeriz. Ekstra hasar. 15'te geçsin, videoyu durdururum. Çok da uzun tutmaya gerek yok, gereksiz. Zaten gördüğünüz gibi otomatik olarak geçiyor aynen. Bayağı iyi bir özellik gerçekten. Çok iyi bir özellik. Bayağı bir sevinirdi bu beni. Neyse ben videoyu burada durduruyorum dostlar. Az sonra kaldığımız yerden tam gaz devam ederiz.
Aha, ben videoyu durdurmamışım bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ben videoyu durdurdum sandım, böyle izliyorum hani ne yapıyor ne ediyor diye izliyorum. Neyse, kusura bakmayın. Videoyu burada durduracağım tekrardan, dediğim gibi kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz birazdan. Evet, seviyeye geçmeyi başardık. Hatta yapay zeka dayanamayıp bir kere öldü. Yani 9. bölümde ölüyorsa 10. bölüm ayrı bir zordur. O yüzden biraz oynamamız gerekecek. Bir yerden sonra yapay zeka olayını bırakıp kendimiz oynayacağız. Şu anda enerji doldurmam gerekiyor hemen. Çünkü enerjimiz yok şu anda, yukarıda gördüğünüz gibi 2 enerjimiz var. Oynayabilmemiz için 5 istiyor bir de. Şöyle bir olay keşfettim. Hani madem sandıktan kesin olarak şey çıkmıyor. Zaten sadece şey diyor. İhtimal var diyor. Kesin olarak bir tane efsanevi ekipman veriyor demiyor. Onun yerine 1600 elmas biriktirip 12 milyon altın veriyormuş. 12 milyon. Bu 12 milyon altınla ben gidip bu taşlarımı falan fullerim. Keşke öyle yapsaydım ama hani 30 tane sandık açtık. Yani bir tane en kötü şey gelir diye düşündüm. Efsanevi ekipman. Gelmedi. Bundan sonra risk almamak adına 1600 elmas biriktirip 12 milyon altın alıp bu sayede de bu taşları hemen yükseltir. Çabucak çok daha güçlü bir konuma gelirim hani. Zaten şu an bir tane efsanevi ekipmanımız var. Hatta şöyle bir olay da var. Seviyeye bastığımızda bu şekilde bu tarz ekipmanlar çıkabiliyormuş. Mesela 11. seviyede bakın artık efsanevi ekipman parçaları da mevcut. Zaten o yüzden ilerlemeye karar verdim. Artık efsanevi ekipman parçalarına çünkü gerçekten ihtiyacım var. Efsanevi ekipman yapmam gerekiyor ki daha rahat ilerleyebileyim. Hem yeni silahlar vesaire de var. Bunlar sayesinde de hem çok daha güçlü olacağız hem de çok daha rahat ilerleyeceğiz. Zaten ondan dolayı böyle bir karar aldım. Neyse, 10. bölüme geçeceğiz ama şimdi videoyu burada bir kez daha durduracağım. Az sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enerji topladık. Hemen 3 kat hızlı oynayış moduna geçiyorum. Çok fazla vakit kaybetmemek için. Bu arada bu kupon günlük görevlerde yeterince puan yaparsanız alabiliyorsunuz. Haftada en fazla 5 tane kupona sahip olabiliyorsunuz. Ben sizin için 3 tanesini harcadım bile. Değerimi bilin. Değerimi bilin o yüzden. 30 saniyede 1, 5 saniyeliğine 522k can gelme özelliğini açtım ilk olarak. Cana ihtiyacımız olacak çünkü. Berserk'ı açtım. 948k daha çok vuracağız. Belli miktarı canımızdan eksilecek ama hasar vermek çok önemli. Hatta ben Yok, şu anda değil. Gördüğünüz gibi bayağı bir zorlanıyoruz. Bayağı bir vuruyorlar bize. Az sonra kendim oynamaya başlayacağım. Hani risk almamak adına. Tamam, buradan itibaren biz oynamaya başlayalım. 30 saniyede bir 1.13 milyon canımız olsun. O özelliği seçtim. Hadi bakalım, şimdi de biz oynayalım biraz daha. Baksanıza bir vuruyorlar bunlar. Hani güçsüz düşman oldukları için. Bir tane kasabada işte bir tane kasaba ışık vesaire yokmuş. Neler olduğuna bakmak istiyor musun? Birine mi soralım yoksa tapınağı mı bulalım? Tapınağı bulalım diyelim. Oo, %10 can kaybettik. Doğru seçimi yapsaydık belki ya canımız da olacaktı ya da saldırımız artacaktı. Bir tür çeviremedim orayı ya. Önemsememem lazım aslında hiç. Ya çünkü önemsesem ne olacak? Hani ya canımız azalacak ya canımız artacak ya da daha çok vuracağız. Yani ilk üçünden biri olacak. Burada ekstra hasarı seçtim çünkü zorlanıyoruz biraz. Hasar vermekte zorlanıyoruz. Hatta öldük. Bir reklam izleyeceğim. Kaldığımız yerden devam ederiz. Dostlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ama gerçekten bölüm fazlasıyla zor olduğundan dolayı bir türlü geçemedim. 10-14'te öldüm yani. Zaten şansa bağlı olarak geçmiştim hani o 10. seviyeyi. Belli miktarda altın vesaire aldık ama yani şu anda pek bir şey yapamıyorum. Oyun bana hatta diyor ki Chapter 8'de iyicene güçlen öyle gel diyor. Burada da mor ekipmanlar vesaire var yani. Mor ekipman parçaları falan topla. Ekipmanlarını geliştir ondan sonra oyna diyor bana. Yani şöyle yapacağım ben. Videoyu burada kapatacağım. Zaten çok uzun tutmak istemiyorum. Yani eğer turuncu ekipman vesaire gelseydi, efsane bir ekipmanlarımız olsaydı hiçbir şekilde böyle olmayacaktı. Çok daha güzel video olacaktı ama olsun, önemli değil. Ben bunları bu gelen parçaları vesaire paraya çevireceğim. Zaten amacımız direkt bu büyülü taşları geliştirmek olduğundan dolayı ekipmanları pek geliştirmeyi düşünmüyorum şu anda. Zaten ekipman parçalarını bulmak o kadar zor değil. Ben her şekilde topluyorum. O yüzden videoyu burada kapatacağım. Zaten oyunu aktif olarak oynadığım için hızlı bir şekilde geliştiririm. Zaten aktif olarak Bang Bang Rabbit videoları da yapmaya başladım. Eğer sıkıntı olmazsa aktif olarak gelmeye devam edecek. Şu anki istatistiklerde 2 milyon 600 bin Daha doğrusu 2 milyon 60 bin saldırı gücümüz, 12 milyon canımız ve yaklaşık 2 milyon da defansımız var. Hani oyun gerçekten giderek zorlaşıyor. Acilen bu ekipmanları vesaire geliştirmem ya da daha iyilerini kuşanmam şart. Sıradaki bölümde bambaşka ekipmanlarla çok daha güçlü bir şekilde geleceğim. Haberiniz olsun. Ben daha fazla uzatmadan videoyu burada artık kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye soruların için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.